Arkadaşlar merhaba. Bugün Valorant'ta ortaya çıkan bir hatadan bahsedeceğim. Ee, bilgisayarı sürekli yeniden başlat hatası geliyor arkadaşlar. Yani defalarca yeniden başlatmamanıza, başlatmanıza rağmen Valorant'a giremiyoruz. Sürekli yeniden başlat hatası veriyor. Bu hatayı düzeltmek için ben bir şey yaptım. Bu hataya o kadar uğraşmama rağmen düzeltememiştim. Ama e, çok çabaladım ve sonunda buldum. Bu hata, bunu sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle. Başlata geliyoruz arkadaşlar. Çalıştır yazıyoruz. Çalıştıra tıklıyoruz. Msconfig yazıyoruz arkadaşlar. Tamama basıyoruz. Ön yükleme kısmına geliyoruz. Güvenli ön yüklemeyi açıp uygula deyip tamam deyip bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Bu şekilde bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra altta linkini verdiğim Riot Vanguard dosyasını şu şekilde bilgisayarım C Program Files Riot Vanguard'ın içine yapıştırıyoruz. Dediğim şekilde yeniden başlattıktan sonra. Bu şekilde kopyalıyoruz. Sonra tekrar e, yeniden başlattığımız bilgisayara msconfig yazıp başlangıcı seçip yine ön yüklemeden bunu kapatıp bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Sonra Valorant'ı çalışıyoruz. Bu şekilde işlemimiz gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Teşekkürler. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Kolay gelsin.